Baba Şef'e hoş geldiniz. Bugün keşkek yapıyoruz. Bakın önce kemik et, kemikli et vardı. Bunu güzelce bir haşladım önce. Çünkü kemik geç pişecektir. İçinde lime lime olması gerekiyor. Bakın kemiğinden de ayırdım. Şunu önce şu kemikleri kenara alıyorum. Bakın şunlar da etlerimiz, kemikli etlerimiz bol miktarda. Ve şöyle de kemik suyumuz var. Bunu da güzelce süzdüm. Bunu da kullanırken kullanacağım. Kullanırken tekrar süzerim gerekirse. Şimdi bakın şu aşurelik buğdayımız var. Bunu güzelce ısladım. Te sabahtan ıslamıştım. Şimdi bunun suyundan arındıracağım. Ondan sonra düdük tencerede buluşturacağız. Önce şunu bir süzüyorum. Evet, kemikli etlerimizi koyduk. Kemiğinden ayrı koyduk. İçine bakın şimdi şu buğdayımızı, keşkeklik yani aşurelik buğdayımızı koyuyorum. Sonra bakın şu kemik suyumuzu koyuyorum. Şöyle yarıya kadar doldurmak yeterli olacaktır. Şöyle yeteri kadar tuz ve biraz karabiber. Bir çay kaşığı da karabiber atıyorum şöyle. Hepsi bu kadar. Şimdi bunu düdük tencerede on beş dakika pişireceğim. Tabii sizin kendi düdüklünüze göre bu süre biraz değişebilir. Hemen şimdi pişiriyorum ve hazır olacak. Evet, bakın keşkeğimiz hazır. Sıra Hüseyin Salih'in tadına bakmasında. Bakalım beğenecek misin Hüseyin Salih?
Mükemmel olmuş.
Beğendin mi oğlum?
Evet.
Yapması aslında çok kolay. Sadece biraz ön hazırlık gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.